Annem! Efendim anneciğim?
Oğlumu getir.
Oğlumuzu da getirseydin keşke. Ne büyük bir hayır ettiğini gözleriyle görseydi.
Ne?
Nasıl ne? Kızım çocuk bütün tedavi masraflarını peşin ödemiş. Merkezdekilerden zorla öğrendik. Kimseye söylemeyin diye de özellikle tembih etmiş.
Baba ne diyorsun? Bir doktor halletmedi mi tedaviyi? Doktor Erhan Güneş.
Erhan Güneş mi? Ha, şunları gönderen. Ben de kim bu diyorum.
Bütün bunları Doğan demek. Ben ne yaptım?
Vay, tezkereyi aldın ha?
Sayenizde komutanım. Verin elinizi öpeyim.
Saçmalama. Hadi, git de güzel anacığının yüzünü güldür. Vatana hizmet hiçbir zaman bitmez. Bunu da unutma.
Unutmam komutanım.
Hadi bakalım evlat.
Allah'a ısmarladık komutanım.
Güle güle.
Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz. Afganistan'daki Türk birlikleri bölgede barışın sağlanması adına büyük bir özveriyle çalışmaya devam ediyorlar. Önümüzdeki dönem bu birliklerde görev almak için gönüllülere ihtiyacımız var. Aranızda böyle bir düşüncesi olan varsa taleplerini genelkurmaya yönlendireceğiz. Tabii öncelikli kriterlerimiz gönüllülerimizin bekar olması. Çünkü gidiş geliş tarihleri oldukça uzayabiliyor. Evet arkadaşlar. Birinci bölge için gönüllüler Bahadır. İkinci bölge Semih.
Üçüncü bölge. Kadir.
Komutanım!
Ben söz vermeden konuşmayalım lütfen. Bu kadar arkadaşlar. Dağılabilirsiniz.
Bu hiç adil değil komutanım. Neden müsaade etmiyorsunuz?
Evliler gidemiyor dedi, duymadın mı?
Benim de karnım acıktı. Gideyim.
Seda?
Dur, ben konuşacağım. Sana yaptığım tüm haksızlıklar için, seni yalnız bıraktığım her saniye için, sebepsiz yere çıkışlarım için, söylediğim tüm kötü sözler için, vefasızlıklarım için, kalbimi körelttiğim, vicdanımı kararttığım için Allah'tan af diliyorum. Ben seni çok seviyorum. Yine benim ailem olur musun?
Gidiyorsun ha? Tayini aldın.
İzin verirseniz komutanım.
Bilmiyorum valla. Bizi buralarda bırakıp gitmek içine siniyorsa...
Sizi yalnız bırakmıyorum komutanım. Sizi Allah'a emanet ediyorum.
Kendine ve ailene iyi bak. Hadi Seda'yı bekletme. Yolunuz uzun. Ha yalnız... Giderken Seyit Efendi'ye uğramayı unutmayın.
Tamam. Hakkını helal et ihtiyar.
Helal olsun komutan. Bize dua et.
Hı hı. Senin merhametin olmasaydı mahvolurduk. Binlerce kez şükürler olsun.